Yaptığında yüz metre beri geldiğinde bu sefer sola sapacaksın. Doğru gitmeyeceksin. Ha, Savaş gidin oraya sapacaksın. Ha. Ha, Savaş gidin.
Şu anda inşaat mühendisliğine başladık galiba.
Savaş gidin oraya geldiğinde devam ediyorsun. Aynı yoldan ilk tabi yola denk geliyorsun.
Öncelikle bir kum analizi yapıyoruz.
Ha, Savaş gidin evin dibinden geçiyorsun, direkt geliyorsun.
Evet. Şöyle geçelim biz. Şöyle yapalım. Nasıl, kum kalitesi güzel mi? Oh. Nasıl, kalitemiz güzel mi? İnşaatı yarar mı Yusuf abi bu?
<laughs> Ya adam bak. Tak adam inşaatı yapacak işte.
E, şu, e, şu anda ha inceleme yapıyor herhalde, değil mi? Hadi bakalım, kolay gelsin.